Gir.
Nasılsınız kraliçem?
Gazino nasıl?
Tıklım tıklım.
Müşteri nasıl?
Fevkalade. Kaymak tabaka hep burada. Hayali ihracatçılar, borsacılar, vurguncular, hep saygın kişiler. Bir de Deli Dilaver Bey.
Ha! Ne? Gene mi o deli? Ben onun için kaçmıştım gazinodan.
Vallahi Deli Dilaver'in ilacı Veysel. Nerede o?
Kovdum.
Ayrıldınız demek.
Hiç beraber olmadık ki ayrılalım.
Allah Allah. Geçen akşam Deli Dilaver'in adamlarını haşat etmişti Veysel.
Veysel mi?
Veysel ya. Ah keşke şimdi burada olsaydı.
O burada yoksa Dilaver'den kurtulmak için ben onun yanında olurum, tamam mı?
Ne oldu buna ya?
Baktın deli dön geri. Bu da fıttırdı galiba.
Yengemiz kaçıyor abi.
Ne yapalım?
Yürüyün.
Ne oluyor ya?
Kurtar beni!
Aa, kovalayan mı var?
Evet, Deli Dilaver.
Ne istiyor senden?
Bana deli gibi aşık, evlenmek istiyor.
Olamaz.
Olamaz. Kim bu?
Bir bebek, bir makine.
İnanamıyorum.
Japon arkadaşım yolladı.
Niçin?
Sana sevdalı olduğumu gördü, halime acıdı. Başak beni sevmesin ama yanımda olsun. Tatlı tatlı baksın, gülsün yeter dedim.
Ne oluyor ya?
<laughs> Şaşırdın değil mi ayı? <laughs> Eşekten düşmüş karpuza döndün.
İki Başak.
İki tane. Biri Japon malı, biri Türk malı. Ya?
Biz bir tanesine yanıp tutuşurken sen ikisine birden, öyle mi? Hangisi benim Başak? Söyle ulan, söyle vururum.
Ne olur kurtar beni. Tercihini yap, yalvarırım.
Ne olur, yardım et.
Senin Başak'ın o.
Gitmemi istiyor musun?
Evet, Dilaver'le gitmeni istiyorum.
Yaşasın, kurtuldum! Beni kurtardın ama sen yine yalnız kaldın Veysel.
Ben yalnızlığa alışkınım.
Yaptıkların için çok teşekkür ederim.